Şanlı Türk bayrağımız Mesudiye'nin zirvesinde dalgalandı...
Ay kurban olurum sana.
Mesudiye'de on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı'nda her yıl olduğu gibi bu senede iki bin üç yüz rakımlı Eriçok Tepesi'ne Türk bayrağı dikildi...
Dikkat edin, düşmeyin. Arkadaşlar şu anda iki bin üç yüz rakımındayız. Eriçok Tepesi.
Mesudiye Orman İşletme Müdürü Özgür Ünlü'nün destekleriyle Eriçok Tepesi'nde bu senede Türk bayrağı dalgalandı...
Aman dikkat edin, rüzgar atmasın sizi. Of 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 of. Ay kurban olurum sana.
Mesudiye Orman İşletme Şefi Ferhat Yelkenci, Orman Muhafaza Memuru Burak Kartlı, Cemal Okutan, Özay Şentürk ve Yetiş Koç'tan oluşan ekip iki bin üç yüz rakımlı Eriçok Tepesi zirvesine araçla çıktı...
Mesudiye Eriçok Tepesi iki bin üç yüz rakımındayız. on dokuz Mayıs Spor ve Gençlik Bayramı'ndan dolayı Eriçok Tepesi'ne geldik araçla. Arkadaşlarla birlikte şu anda rüzgar çok.
on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı münasebetiyle on metre boyunda Türk bayrağı zirvenin en uç noktasına dikildi...
Ay kurban olayım sana. iki bin üç yüz rakımında kulaklarım dondu.
Ekip rüzgarın sert estiği zirvede aşırı soğuğa rağmen dört saat kaldı...
Arkadaşlar on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı münasebetiyle Eriçok Tepesi iki bin üç yüz rakımına Türk bayrağımızı çektik. Bayrağımız şu anda dalgalanıyor.